Bir alkış yapalım hep beraber. Bu da Yeşilay Spor'a çok yakıştı. Teşekkürler Yeşilay Spor. Kütahya Yeşilay Spor'un sezon açılışı sevgili izleyenler, bir futbol ordusu görüyorsunuz. En küçük kategoriden 18-21 yaş grubuna kadar, A takımına kadar mükemmel bir aile ortamı. O da gösteriyor sevgili izleyenler. Zaten başarıda dolu kupalarıyla dolu bir Kütahya Yeşilay Spor alt kategorinin sezon açılışına misafir olduk. Başta Başkan Murat Bey olmak üzere tüm yönetim kuruluna, hocalara, Selim Açıkbaş'a, ekibine, herkese sonsuz teşekkürler.